Down sendromu ve benzeri tarama testlerini ne zaman öneriyorsunuz?
Ee, şimdi burada hastalarımıza düştüğü bir yanılgı var. Şöyle zannediyorlar. Hani diyorlar ki biz tüp bebek yaptık. İşte en iyi yumurta ve en iyi spermi hekimimiz ya da işte merkezdekiler seçtiler ve bize işte karnımıza en uygun bebek konuldu. Aslında burada tabii teorik anlamda yapılan o doğru. En iyi yumurta ve en iyi spermi seçmeye çalışıyoruz ama tabii ortaya çıkan bir embriyonun maalesef biyolojik gelişimi içerisinde sağlıklı olup olmadığını bilmek mümkün değil. Şey anlamında sağlıklı olabilir, belki gelişim süreci olarak sağlıklı olabiliyor embriyo ama genetik anlamda, yani kromozomlarının dizilimi anlamında bu sağlıklı mıdır ya da değil midir testini normal şartlar altında normal bir tüp bebekte yapmıyoruz. Bazı özel durumlar var ki çift daha önce defalarca düşük yapmışsa, e, kromozomları ile ilgili bir tarama yapılmışsa, e, bebeği annesinin karnına koymadan önce bebekten küçük bir parça alıp bebeğin genetiğine bakmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu çok özellikli bir durumdur. Ama normal şartlar altında oluşmuş olan embriyonun genetiğine bakmayız aslında. Dolayısıyla da sanki normal bir gebelikteymiş gibi ortalama on ikinci hafta civarında ikili tarama testi dediğimiz bebeğin önce ultrasonografisinin yapıldığı, daha sonra anneden alınan bir kan testinde iki tane hormonun bakıldığı bir parametre var. Bununla işte Down sendromunun varlığını ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bu testte de küçük bir ayrıntı vereyim. Bazen hasta gelip şöyle söyleyebiliyor. Doktor bey işte bize bu test yapıldı ama çocuğumuzun zeka özürlü olduğu söylendi. Ama biz sağlıklı bir çocuk doğurduk. Burada da şunu belirtmek istiyorum. Bu test bize kesinlikle çocuğumuzun zeka özürlü olduğunu ya da normal olduğunu söylemiyor. Test bize bir ihtimalden bahsediyor. Ya zeka özürlü olma olasılığı son derece azdır diyor ya da yüksektir diyor. Az olması demek tamamen normal, sağlıklı Down sendromu ya da başka bir hastalıktan uzak bir çocuk doğuracaksınız anlamına gelmediği gibi riskin yüksek çıkması demek de kesin çocuğun Down sendromu olacağı anlamına gelmiyor. Bu tarama testinden sonra eğer böyle bir risk söz konusuysa daha ileri tarama yöntemleri öneriliyor.